Değerli halkımız, Yüksek Seçim Kurulu yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir tarihli ve yirmi iki sayılı kararıyla seçime katılma yeterliliğine sahip olan partilerin ilanını yapmıştır. Bu ilan otuz Ocak tarihli resmi gazetede yayınlanmıştır. Fakat Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı tamamen yasa dışı, keyfi, hukuka aykırı, hukuki anlamda tam olarak yoklukla malul bir karardır. Çünkü yasanın öngörmediği koşullar öngörmüştür Y S K. Yasamıza göre iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Yasası ve iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri hakkındaki kanuna göre seçimlere katılmak için ülkenin yarısında, illerin yarısında teşkilat kurmuş olmak ve büyük kongresini yapmış olmak koşul aranmaktadır. Bunun dışında herhangi bir koşul yoktur. Ve yıllarca bin dokuz yüz seksen üçten bu yana bu koş-, bu şekilde uygulandı. Siyasi partiler seçimlere girdiler veya giremediler bu, bu koşullara sahip. Ve bu çerçevede iki bin on dört yerel seçimlerine, iki bin on beş Haziran bir Kasım iki bin on beş seçimlerine partimiz ülke genelinde beş yüz elli milletvekili adayı göstererek katılmıştır. Fakat bu tarihten sonra keyfi bir uygulama yürütmüştür Y S K. Bugün yasada olmayan bir hüküm getirmekte ve ilçe kongrelerini yapmamış olmayı gerekçe göstererek partimizi seçime sokmamaktadır. Fakat bu hükümde, dilekçemizde de belirttiğimiz gibi bu, bu hükümde çifte standartlı ve keyfi uygulanmaktadır. Seçime katılma yeterliliğine sahip ilan edilen on, on yedi partinin iddia ediyoruz ki on yedisi de bu kural gerçek anlamda uygulanırsa, yani ilçe kongrelerini yapmamış olmak seçime katılmaya engelse bu partilerin hiçbirinin seçimlere katılma olanağı yoktur. Ve bu konuda yaptığımız bütün başvurular maalesef keyfi olarak görmezlikten gelinmekte ve keyfi bir uygulamayla Halkın Kurtuluş Partisi seçimlere girmekten engellenmektedir. Ama hep söylüyoruz. Ne yaparsa yapsınlar Halkın Kurtuluş Partisi'nin meşru ve haklı mücadelesi engellenemeyecek. Halkımıza ulaşmamız, yapılan yolsuzlukları, haksızlıkları, hukuksuzlukları halkımızın önünde teşhir etmemiz, bu konuda mücadele etmemiz engellenemeyecektir. Halkın Kurtuluş Partisi olarak her zeminde meşru ve haklı mücadelemizi devam ettireceğiz. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.